Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ateistlerin kullanmadıkları için körelmiş bir akılları var. Körelmiş olduğu için de hiçbir işe yaramıyor. Akıllarını kullanmadan Kuran-ı Kerim'i okuyup hata buluyorlar. O hatalardan biri de Kuran dağları depremleri engellemek için yarattık diyormuş. Oysa bu yanlışmış. Değişmeyen ateist davranışı. Kur'an'ın demediğini Kur'an'a söyletiyorlar. Sonra da yanlış söyledi diyorlar. Kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Ateist bir jeolog televizyon programında şunları söyledi. Efendim diyor ki Kuran, biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık. Tam tersi, tam tersi. Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı? Dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Çok bilinen bir ateist sitede Kur'an'dan bilim türetmek başlıklı bir makale, Kur'an'da olup gerçek hayatta olmayanlar alt başlığıyla şunları yazıyor. Nahl suresi on beşinci ayeti ve Enbiya suresinin otuz birinci ayetlerinde dağların insanların sarsılmaması için Allah tarafından yaratıldığı betimlenirken deprem araştırmaları depremlerin daha çok dağlık bölgelerde oluştuğuna dikkat çekiyor. Dağların bulunmadığı yerler ise genel olarak az riskli deprem bölgelerini oluşturuyor. Bu da dağların insanların sarsılmasını engelleyen direkler olmadığını gösteriyor. Yazıda Allah'ı özellikle küçük yazmışlar. Çok iyi biliyorlar ki özel isim büyük harfle başlar. Bir mesela bile yazı yazarken kullandıkları program yazım denetimi yaparak yazımın hatalı olduğunu gösteriyor. Akıllarınca hakaret ediyorlar. Evet, şimdi biz önce ayetlere bakıp sonra açıklama yapalım. O sizi sarsmaması için yere sağlam dağlar yerleştirdi. Nahl suresi on beşinci ayet. Yeryüzüne onları sarsmasın diye sağlam dağlar yerleştirdik. Enbiya suresi otuz birinci ayet. Şimdi öncelikle bundan on dört asır önce dağların yeryüzünde görünen kısmından daha büyük, aşağı doğru yerin altında kökleri olduğu bilgisi bir mucizedir. Çünkü bu bilgi bu asırda jeolojik çalışmalarla daha yeni öğrenildi. Mesela dünyanın en yüksek noktası olan Everest tepesinin yerden yüksekliği dokuz kilometredir. Oysa Everest tepesinin yerin altında uzanan kökü yüz yirmi beş kilometredir. Dağların adeta ağaçlar gibi onları tutan kökleri vardır. Ateistlerin bahsettiği iki ayet dışında bu konuda başka ayetler de var. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da yeri dengede tutan kazıklar yapmadık mı? Nebe suresi altı ve yedinci ayetler. Arzı da yaydık, oraya sağlam dağlar yerleştirdik. Hicr suresi on dokuzuncu ayet.
Sizi dengede tutması için yere sağlam dağlar yerleştirdi. Lokman Suresi onuncu ayet. Bir şey fark ettiniz mi? Ayetler ateistin dediği gibi demiyor. Onlar ne demişti? Efendim diyor ki Kuran, biz dağları karaları zelzeleden korusun diye yarattık. Nahl suresi on beşinci ayeti ve Enbiya suresi otuzuncu ayetlerinde dağların insanların sarsılmaması için Allah tarafından yaratıldığı betimlenirken Kuran dağları depremleri engellemek için yarattık demiyor. Tam tersi dağlar deprem olan yerlerde olur diyor. Yeryüzü sarsılır, dengesi bozulur, dağlar da dengeyi sağlar diyor. Yani dağlar depremi engellemez. Depremin etkisini azaltır. Ateist jeoloğun dediğini hatırlayalım. Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı? Dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Zaten Kur'an'da bunu söylüyor. Arz sallanır, dağlar sallantıları azaltır diyor. Otoyollara fren arızası durumunda şoför aracıyla tırmansın diye acil çıkış rampası koyuyorlar. Bilmeyenler için anlatayım. Yokuş aşağı yerlerde özellikle ağır yük taşıyan kamyonların freni boşalabiliyor. Onun için yokuşun sonuna, yolun sağına, yol kenarına çok dik rampa yapıyorlar. Freni patlayan şoför direksiyonu sağa kırıp rampaya çıkınca rampa aşırı dik olduğu için aracı o ağırlıkla çıkamayıp duruyor. E tıpkı bunun gibi karayollarında uçurum kenarında bariyerlerin alt kısmını kapatıyorlar ve buna motorcu dostu bariyer deniyor. Çünkü bir motor kaza yaptığında sürücü bariyerin altından uçuruma düşüyor. Şimdi soruyorum. Acil çıkış rampası nerede olur? Tabii ki dik yokuşların sonunda. Ya da dik yokuşun kıvrımlıysa uygun kıvrım yerlerinde. Peki motorcu dostu bariyer nerede olur? Elbette uçurum kenarında yerlerde. Son sorumu soruyorum. Dağlar nerede olur? Cevap çok kolay. Deprem olan yerlerde. Çünkü dağların deprem şiddetini azaltan yere kazık gibi çakılmış kökleri vardır. Hani şu Kur'an'ın on dört asır önce haber verdiği ama kendini çok ileri zanneden bilim taparların daha yeni öğrendiği kökler. Kur'an'ın mucizesini Kur'an'da hata buldum diye anlatan cahil manipülasyoncular. Velhamdülillah.